İnfertilite nedir? Kadın erkek oranları nasıldır bu konuda? Kısaca anlatmak istiyorum. İnfertilite yani kısırlık bir yıllık düzenli cinsel ilişkiye rağmen gebelik edilememesi durumudur. Bu sebepler arasında %40'ı erkeklere ait faktörler, %40 kadınlara ait faktörler, geri kalan %20 sebep de erkekte ve kadında problem olmayan, açıklanamayan infertilite olarak adlandırdığımız bir durumdur. Tüp bebek tedavisinde başarıyı etkileyen en önemli faktör kadının yaşıdır. Burada 19-25 yaş maksimum doğurganlık yaşı olarak kabul edilir. 25 ile 38 yaş arası da kadın doğurganlık yaşının giderek azaldığı dönemdir. 40 yaş sınır olarak kabul edilir. 40 yaşından sonra başvuran bir hasta vakit geçirmeden tüp bebek tedavisini düşünmek zorundadır. Bu faktörler arasındaki diğer bir sebep de tabii ki tüp bebek tedavisini yapan hekimin tecrübesi, embriyoloğun, laboratuvarın tecrübesi bu konuda çok önemli rol oynamaktadır. Peki tüp bebek tedavisi için hangi kriterler aranır? Buradaki en önemli kriter, burada daha önce de belirttiğim gibi kadının yaşı çok önemli. Eğer 40 yaşının üstünde bir kadın hasta olarak müracaat etmişse vakit geçirmeden tüp bebek tedavisini düşünmek zorundadır. Bunun dışında erkeğin sperm sayısı çok önemlidir. Eğer erkeğin sperm sayısı 5 milyonun altındaysa yine vakit geçirmemek gerekir. Tüp bebek tedavisine hemen başlamak gerekir. Yine önemli bir kriter kadının tüplerinin açık olup olmadığının tespitidir. Eğer yapılan testlerin sonucunda kadının tüpleri kapalıysa bu kişinin spontan ilişkiyle veya aşılama yöntemiyle gebe kalması mümkün olmayacağı için yine tüp bebek yapılması uygun olacaktır. Bu söylediğimiz kriterleri haiz olan kişilerin vakit geçirmemesi ve bir an önce gebelik elde edebilmesi için uygun tedavi yöntemleriyle uygun merkezlerde, uygun laboratuvar şartlarında tüp bebek denemelerini tavsiye ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.